Herkese merhaba. Bu videomuzda eski kullanmakta olduğumuz iPhone cihazımızdaki verilerimizi yeni iPhone cihazımıza nasıl aktarırız onu göstereceğim. Evet, burada çok önemli bir detay var. Eğer yeni almış olduğunuz iPhone'unuz kuruluysa bu aktarım işlemini maalesef yapamazsınız. Eğer yeni iPhone telefonunuzun kurulumunu yaptıysanız ayarlar kısmından telefonunuzu sıfırlamanız gerekiyor veri aktarımını yapabilmeniz için. Evet, gördüğünüz gibi telefonumuz şu an sıfır halde ve kurulum istiyor. Evet, bu da eski kullanmakta olduğumuz iPhone'umuz. Telefonların birbirlerini görebilmesi için eski telefonumuzda Bluetooth'un açık olması gerekiyor. Evet, buradan şu şekilde ekranı açtığımız an, evet, gördüğünüz gibi yeni iPhone ayarlayın diye seçenek çıktı. Birbirlerini otomatik buldular. Buradan sürdür diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yeni iPhone'u ayarlıyor şu an. Evet, yeni iPhone'umuzdaki ayar kısımlarını geçebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi iPhone aygıtından veri aktar seçeneği çıktı. Buradan sürdür diyoruz. Eski iPhone'umuzda bulunan Apple kimliğinde yeni iPhone telefonu ayarlıyor. Evet, iCloud şifremizi girmemiz gerekiyor. Evet, kimlik doğrulaması tamamlandı. Buradan devam diyoruz. Eski iPhone'umuzda bulunan uygulamalar ve veriler doğrudan yeni iPhone cihazımıza gelecek. Ve eski iPhone'umuzdaki ayarlar kısmı da mevcut olarak geçecek. Sürdür diyoruz. Gene sürdüre tıklıyoruz. Evet, eski iPhone cihazındaki veriler yeni iPhone cihazına aktarılıyor. Evet, gördüğünüz gibi aktarımımız bitti. Önceki iPhone cihazımızda bulunan tüm uygulamalar yeni iPhone cihazımıza geçmiş oldu. Evet, fotoğrafları isterseniz bir kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi onlar da birebir video, fotoğraf hepsi gelmiş. Rehberimize bakalım. Evet, en son aradığımız kişiler, rehberimiz, onlar da komple gelmiş. Evet, metin mesajlarımız da gelmiş gördüğünüz gibi. Önceki iPhone telefonumuzda bulunan bütün veriler yeni iPhone telefonumuza eksiksiz bir şekilde geçmiş. Çok basit bir şekilde eski iPhone'unuzdaki verileri yeni iPhone telefonunuza rahatlıkla aktarabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru, öneri ya da görüş olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.